Doğa keşfedilmesi gereken harika mucizelerle dolu. Ama bazı canlıların mucizesi bir silah kadar tehlikeli olabiliyor. Sizlerden tehlikeli hayvanları saymamız istendiğinde eminim aklınıza ilk gelenler heybetli ve yırtıcı dış görünüşe sahip olanlardır. Peki ya masum görünen hayvanlar gerçekte ne kadar masum diye hiç düşündünüz mü? Bu videomuzda sizlere masum görünüşlü on tehlikeli hayvandan bahsedeceğiz. Yeni videoları anında görmek için kanalımıza abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan sıralamamıza başlayalım. on numara Yavaş Loris. Ne kadar sevimli değil mi? Çocukların oynadığı peluş oyuncaklar kadar tatlı görünen, dirseklerinde pek de tatlı olmayan bir zehir taşıyor. Üstelik zehri isminde de taşıdığı yavaşlığı kadar ünlü olan bu canlı tek bir ısırıkla bir insanı dahi öldürebilir. dokuz numara Sessiz Kuğu. Yok artık. Bu kadar asil ve narin bir canlı nasıl olur da tehlikeli olabilir diye sorabilirsiniz. Sessiz kuğular dünyanın en agresif su kuşlarıdır. Özellikle konu çocukları olunca hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar saldırgan olurlar. Sadece kanatları ile bir adamın bacağını kırdıkları bile olmuştur. sekiz numara Balon balığı. Şu sevimli balığın dünyanın en sevimli kaçıncı balığı olduğunu tartışabiliriz. Ancak tartışılmaz bir gerçek varsa o da bu balığın dünyanın en zehirli ikinci balığı olduğudur. Üstelik zehri için hala bir panzehir bulunmamıştır. Tehlike anında şişer ve zehri sizi dakikalar içinde felç bırakabilir. yedi numara Pallas kedisi. Oldukça sevimli bir görünüşe sahiptir. Ancak dişleri normal kediden üç kat daha uzun ve güçlüdür. Tek bir ısırıkla bir tavuğun omurgasını ikiye bölebilir. Tavuk olmayabilirsiniz ama yine de evde beslemenizi tavsiye etmeyiz. altı numara Kakım. Bir gelincik türü olan kakımlar sevimliliklerin yanında hızlı koşabilme ve yüzebilme yeteneklerine de sahiptirler. Oldukça küçük olmasına rağmen kendilerinden büyük hayvanları da kolaylıkla avlayabilirler. Örnek vermek gerekirse bir tavşanı bir ısırıkla öldürebilirler. beş numara Panda. Pandalar çok sevimli ve iyi bir hayran kitlesine sahiptirler. Günde yaklaşık on iki saat bambu kemirdiklerinden dişleri oldukça keskindir. Güçlü ve sert dişlerin yanında ön ayakları da oldukça kuvvetlidir. Belki kung fu bilmezler ama tehlike anında direkt saldırırlar ve ciddi yaralanmalara yol açabilirler. dört numara Zehirli ok kurbağası. Mavi, sarı, kırmızı ve siyah renkleriyle eşsiz bir görünümün yanında eşsiz bir zehire de sahiptirler. Bu eşsiz zehir sadece minik bir dokunuş ile sizi felç bırakabilecek güçtedir. üç numara Kunduz. Oldukça minik bir vücut, sevimli duruşlar ve bir ömür boyu kemirmekle meşgul dişler desem. Sanırım kemirdikleri şeyler arasında insanlar da bulunmaktadır. Çünkü bu minik ve sevimli hayvanlar her yıl yüzlerce insanın ölümüne sebep olmaktadır. iki numara Karınca yiyen.
Ne kadar tatlı bir görünüşe sahip olsa da oldukça tehlikelidir. Bu karınca sever arkadaşımız tehlike anında güçlü dişler ve keskin pençeleriyle saldırıya geçer. Ve karşısındaki karınca olmasa dahi birkaç saniye bağırsaklarını çıkarmak için yeterlidir. bir numara Pars foku. Fokların bu tatlı görünüşlü üyesini görünüşüne aldanıp sevmek isteyebilirsiniz. Tabii kutupların en vahşi hayvanı olduğunu bilmiyorsanız. Bir yavru fok, bir penguen, hatta isterseniz bir insan olun, bu arkadaştan uzak durmanız gerekir. Çünkü onun için sadece bir öğünün besin kaynağı gibi görünürsünüz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve yepyeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.